Ee, on dakika sonra toplantı var. Çoğu kişi yok.
Ya yazmayın şuna ya.
Uzaylı yazacak şimdi onu. <laughs>
Oda yok mu dörtlü B S?
Bakalım ya, bu şizofrenle uğraşılmaz valla, adam kanser eder. Gelin kardeşim yirmi yediye. E Halaskar bekliyor, dur dur. Bulamayız bir kişi.
Var mı V S? Oda otuz dördü bırakacağım yoksa.
Bak otuz dört de bizdeymiş Nurullah.
Aynen. on iki şifre.
Zorla mı aldın odayı, odayı?
Yok düşürdüm ya.
O zaman çık odadan, bize düşsün çünkü güç odası.
Tamam.
Sen de çık Mustafa. Ha ha, odaya şifre koyacağım, giremeyeceğiniz. Tamam biz üçe üç atalım o zaman, Nurullah orada A F K kalsın. Satan.
dört var Nurullah gel.
Nurullah koş, adamlar bekliyor. Gel, adamlar bekliyor, hazır çektiler la.
Ya Nurullah hadi. Ya hadi Nurullah öf. Ya tamam hadi başlat ya.
dörde üç mü oynayacağız?
Ya başlat ya başlat.
Çık kız abla ya.
Yenilirsek yeniliriz, yapacak bir şey yok.
User left your channel.
User was joined your channel.
B bir üç gidelim gel.
Bismillah.
Buddy joined your channel.
Sunucu bir
Arkadaşlar bu Merve kim?
bahsettiğim kişi abi. Klanı alacak.
Klana alınacak.
Aynen, toplantıda konuşacaktık ya. Hatırladın mı?
Ee, ne, ne tür bir sorunu var? Yani ne için bekliyor?
Hiçbir sorun yok.
Tamam ben ilgileneyim o zaman.
Tamam, ilgilen abi.
User joined your channel.
Selim.
Göktü oda kaç?
Efendim.
Bu Sami abi gelmiş yukarıda da.
Ya çok da siz gelmesin amına koyayım ya. Yetki falan vermeyin ona.
Yok tamam.
Selim abi sen yetki meselesini biliyor musun? Misafir geliyor, adam kendine bakkoz permi veriyor, Wolfgang permi, permi veriyor.
User joined your channel.
Bana gidiyor başka bir perm veriyor.
Bir de boşta bir kişi var mı burada?
User joined your channel.
Abi şunları bir halledin de ben geliyorum.
User left your channel.
B bir Tuna gel.
User joined your channel. User was moved out of your channel. Left your channel. User left your channel. User joined your channel.
Kardeşim o da yirmi yedi mi otuz dört mü? Öyle bir şey, çabuk.
Geldim geldim. Kolay gelsin.
User left your channel.
Burak boşta mısın?
Mehmet abi daha yeni girdim oyuna ya.
Ya abicim.
Tamam.
Bizi bir rahat bırakın.